Arkadaşlar, ben Harun. Bugün sizinle birlikte Call of Duty oynayacağız arkadaşlar. Bu arada açılmasını bekliyorum. Açıldı, ben geleceğim. Evet, açıldı arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı, zil butonuna basmayı unutmayınız. İlk önce çoklu oyuncuya giriyorum. Her atmanızı bekliyorum. Tamamdır. Kesinlikle atmışsınızdır siz. Hemen başla diyorum ve başlıyoruz. Açılsın, geliyorum. Evet arkadaşlar, 14 saniyenin sonunda açıldı. Bu arada arkadaşlar 19 seviyeymişim. Jacket yeniyim. Böyle. Tablet aldık bu arada arkadaşlar. Tabletten çekiyorum. Bu arada arkadaşlar silahım güzel mi? Şaka yapıyorum. Yanlışlıkla sıktım. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sıkıntı yaşandı. Onu hallettim, hemen geldim. Bu arada arkadaşlar arka ses için özür dilerim eğer bir ses geliyorsa. Fazla konuşmayacağım. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve zil butonuna basmayı, yorumlara da güzel yorum yapmayı unutmayınız. Hemen şöyle adam gel bulamadım. Biraz kötü oynuyorum çünkü daha yeni başladım. Dünden beri oynuyorum. Zaten tabletimi dün aldım. Yani biraz saçma oynayabilirim. Beni dinlediğiniz için bu arada teşekkür ederim. Eğer bu tarz videolar istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve zil butonuna basmayı unutmayınız. Arkaladılar. İki kere dokun dedi. Ben de iki kere dokundum. Bu arada arkadaşlar oyunu pek bilmiyorum. O yüzden nasıl oynandığını, nasıl şeyler olduğunu lütfen anlatınız.
Yani o yüzden biraz şey yapabilirim. Şöyle buradan. Hemen şöyle gidelim. Şöyle şunları. Bunlar ne arkadaşlar? Ne isim veriliyor? Yorumlarda yazmayı unutmayınız diyorum. Şuradan şuraya çıkmaya çalışacağım. İmkansız gözüküyor. Evet, çıkamadık. Neyse boş ver. Çok da adam öldüremedim. Evet, çok adam öldüremedim. Şu an biz yeniyoruz. 33'e 32. Şu helikopteri düşürelim. Şöyle atalım yerine, hem belli etsinler yerlerini. Biraz kötü oynadığım söyledim. Bu arada arkadaşlar yorumlara çok kötü yorumlar yazmayınız. Sen çok kötü oynuyorsun tarzı şeyler benim kalbimi çok kırıyorsunuz. Öyle yazanlar. Şarjı 15, hiç böyle 15 yapmamıştım. Neyse sizin için yapayım.
Bir 10 dakika bunu şey yapacağım. Çoklu oyuncu da oynayacağım. Bir de 10 dakika tabii ki de şey yapacağım. Bu arada arkadaşlar şarjı biterse ben yine atacağım. O yüzden yani özür dileriz. Özürümü de kabul ederseniz çok sevinirim. Kardeşim şöyle alalım seni. Şuradan. Yanlış basaya gelmişim. Bizim basaya gelmişim. Çık baba, çık çık baba, çık. Adamları çok pek fazla göremiyorum. Aha gördüm bir tane adam. Hemen şöyle öldürelim seni. Bu silah sevmiştim. Bu silahı ben çok seviyorum. Hadi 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 kaç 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 kaç. Şöyle alalım. Silah. Hadi be abicim ya. Şarjım bitecek. Ama yine sizin için çekeceğim. Orada patladı mı nasıl oluyor ya? Şuna bir basalım hadi. Mağlubiyet oldu. Hemen bir şeye geçelim. Battle Royale'e geldim arkadaşlar.
Ben gözcüyü almak istemiyorum. Muhafızı alalım o zaman. Böyle bir gezelim. M116 sevmediğim bir şey. Sevdiğim bir şey. Bu neymiş? Bu neymiş? Eğlence beni koruyor mu yani bu? Bu ben güzel aslında. Şöyle koyalım. <laughs> Gidiyor ama kötü işte bak. Koyunca gidiyor. Oy ama bak bak. Ha, etrafını mı sarıyor yoksa? Pardon, dur. Etrafını sarıyorsa güzel bir şey. Çok beğendim. Hemen atlamak istiyorum. Hadi be. Paraşüt açmasaydı iyi olurdu. Hemen şöyle koşalım. İnternette aksaklıklar oldu. Oy. Oo. Al bunu. Ver şunu. Şunu alalım elimize. Yukarı doğru çıkarken hep keskin nişancı şeylerine rastlıyorum. Bunu alalım bir kere, taramalı olsun elimizde. Kötü olduğunu biliyorum. Bana göre pompalı daha iyiymiş. Alalım.
Tamamdır. Hemen öldürdük şunu. Yine biraz bakalım. Sıktım öylesine. Düşmek istemiyorum. Az daha düşüyordum. Dikkat etmemiştim. Hayır ya, düştük. Sıkıntı değil. Ben hemen yukarı çıkıp geliyorum. Şöyle durdurmaya çalışıyorum. Arkadaşlar, bu arada şunu öldürdüm ben, bayılttım. Alalım. M416'nın kendisini ben çok severim. 5 mermisi var. Şöyle şey yapayım. Yukarı nasıl çıkılıyordu unuttum. Gördüm sanırım. Hemen şöyle binelim. Gidelim. Hayır hayır hayır. Şöyle hemen bir şey yapalım şunu. Zil çaldı arkadaşlar. Hemen geliyorum. Bu arada arkadaşlar elektrik faturası gelmiş. Ona baktım.
Dav. Şey yapabilirsin. Bakalım buraya. Zaten buraya bakmışlar hemen. Buraya füze olacakmış. Burada da bir tane silah olacakmış. Şöyle hemen şunu alalım. Burada mermiler falan olacakmış. Niye bakamıyoruz? Çünkü hepsini almışlar. Aha gördüm. Şunu şurada gördüm. Bizi fark etmedi. Aferin sana. Hayır, benim aracımı alacak galiba. Yapma lütfen öyle bir şey. Teşekkür ederiz. Biraz donmaya başladı. Ben uçağı alıp gideyim. Bu arada arkadaşlar adını sen getir. Hangi kanalda o? <laughs> Süper 2 Kral kanalına abone olmayı unutmayınız. Şu 4'ü de alayım. Gel buraya 4. Gel 4, gel gel. Yanıma gel. Galiba o da video çekiyor. Bilmiyorum. 4 neredesin, seni alayım bir. 4 gel buraya. Hayır. Takılıyorum. Gel 4 gel buraya. Rica ederiz. Binsene hadi. Hemen kalkalım. Salak bin bin artık yani dedirttin. Bin. Bin. Neyse ben gidiyorum o zaman.
Şunun içine gireceğiz arkadaşlar bir kerelik. Ne varmış ne yokmuş diye. Ülkemi de kaybetmek istemiyorum aslında. Şöyle iniş alanı mı var yoksa? Çık dedim ve böyle bir yere düştüm. Şimdi oraya nasıl gideceğim bilmiyorum. İyi, zil çaldı arkadaşlar. Zaten videomuz kısa süre 19-20 dakika oldu.